Açıkçası maça istediğimiz gibi başladık. Önde rakibi baskıyla karşılamak istiyorduk. Hataya zorlamak istiyorduk. Bunun sonucunda da zaten çok erken bir golle öne geçtik. Her şey de istediğimiz gibi gidiyordu. Ee, maalesef yine top bizdeyken kaptırdığımız bir top sonrası yediğimiz bir gol. O dakikaya kadar rakibe hiçbir pozisyon vermemiştik. Devamında maalesef aynı şekilde e, Sem'in bu kadar tecrübeli olmasına rağmen çok basit bir e, hatayla yediği ikinci sarıyla oyun dışı kalması bizi zora soktu. Devamında bazı e, formasyon değişikliği yaptık, oyuncu değişikliği yaptık. E, Bülent'i aldık, Muhammed'i çıkardık. Tabii e, maçın uzun bölümünde eksik olma, olmak bizim için sıkıntı yarattı. on kişi oyuncularımız sahada e, elinden gelen mücadeleyi yaptılar. E, iki bir geriye düştükten sonra oyuna hamle yaparak e, yine beraberliği aramaya çalıştık ama maalesef bunda başarılı olamadık. E, sıkıntılı bir süreçten geçiyoruz. Çok ciddi eksiklerimiz var. E, bazı mevkilerde oyun içerisinde değiştireceğimiz oyuncularımız yok. Bugün mesela Sem çıktıktan sonra Bülent de uzun süre aramızda değildi, bir sakatlık sonrası oyuna alma mecburiyetimiz oldu. Kamil bir hastalıktan çıktı, onu oyuna alma mecburiyetimiz oldu. Orta sahada hiçbir alternatif oyuncumuz yoktu kulübede. Öyle hamle yapma şansımız yoktu. Zor bir süreçten geçiyoruz. Maalesef bu Aralık ayı bizim için çok iyi bir ay değildi. Ee, umut ediyorum inşallah bu hafta sonu oynayacağımız e, Giresun maçıyla ligin ilk devresini kapatır. İkinci yarıda inşallah başlamadan e, oyuncu takviyesiyle yine bir de sakat oyuncularımızın kendi aramıza katılmasıyla birlikte yine e, özlenen ve daha önce de izlettirdiğimiz futbolu yine hem camiamıza, taraftarımıza hem de futbol severine izlettirme şansımız bir daha elde ederiz.
Var mı sorumuz?
Hocam e, geçen hafta Trabzonspor maçında da hakem hatalara damga vurmuştu. Bugün özellikle ilk sarı kartta Alex Bülent'in doğal olarak ikinci sarı kartı kırmızı gördü. Sizin önünüzde oldu. O pozisyon için ne söyleyeceksiniz?
İkinci kart doğru bir karar. İlk kart ama omuz omuza edilen bir mücadelede anlamsız bir karttı. Hakeme de söyledim, itiraz ettim ama hakemlerin cevabı, hocam biz sizi çok seviyoruz, sizin duruşunuzu çok seviyoruz. Tamam, sevmeniz güzel de niye sevilip de böyle ucuz veya çok kolay e, hatalar yapılıyor? Geçen hafta da maçtan sonra izlediğimiz özellikle Mehmet Diof'un yüzde yüz penaltısı verilmiyor. Aynı hakem geçen hafta e, Adana Demir maçında hiç konuşulmadı bile ama e, ilk atılan golde Vargas'ın topu elle kontrol edip taçtan kendine avantaj sahip devamında Yunus'a devam ettirip yediğimiz gol. E, Bunlar e, maalesef bu son dönemde nasıl e, şanssızlık yaşıyorsak hem sakatlıklarla skor anlamında aynı zamanda da bunlar da eklenince maalesef e, bizim sıkıntımız daha da büyüyor. Ama biz bu bahanelere sığınmayacağız. Daha çok çalışacağız. Bugün bunun üzüntüsünü yaşayacağız. Oyuncularıma dedim, yarın onları çok motive bir şekilde tesislerde yine antrenmana bekliyorum. Yarın hemen fazla zamanımız yok. Giresun maçı hazırlıklarımıza başlayıp inşallah oradan da e, sahaya iyi bir on bir çıkarıp iyi bir mücadeleyle ilk yarıyı inşallah iyi bir puanla kapatmak istiyoruz.
Var mı başka sorumuz?
Hocam Bülent Cevadi e, sakatlıktan sonra oyuna aldığınızı söylediniz. Oyuna çıkarken de bayağı duygu yoğunluğu yaşadı kendisi. E, bununla ilgili bir şey söylemek ister misiniz?
Şimdi Bülent'in Bülent'in evet sakatlığı nüksetti.
Sakatlığı mı nüksetti yoksa başka
İkinci e, Bülent e, daha önce bir arka delesinde bir yırtığı vardı. Biz de bu süreci takip ettik. Kontrol, doktor ve e, sağlık ekibinin e, onayıyla e, kullanabileceğimizi söylediler. Yaklaşık son bir haftadır bizimle idmanlarda çalışıyordu. Tabii ki aynı zamanda da oyuncuyla yaptığımız iletişimde eğer ihtiyaç olursa oynayabileceğini söyleyince biz de tabii ki o durumda Sem'de atıldıktan sonra farklı, daha e, farklı bir e, oyuncu tercihimiz olmadığı için oyuna aldık. O da maalesef aynı yerinden bir daha sakatlandı.
Başka sorumuz yoksa bitiriyoruz.